Dönücülük yasasını bilir misiniz? Aa, biliyorsunuz değil mi? Sakın beddua etme, sana geri döner. Bu kelimeleri hatırlıyorsunuzdur. Evet, hani biz kuantumda anlatıyoruz ya. Diyoruz ki Einstein dedi ki e, düşüncelerinize dikkat edin, dönüp dolaşıp sizi bulabilir. Aynen dönücülük yasası da böyle bir şey. Eski bir videom da var bununla ilgili. YouTube'da açıp bakabilirsiniz. İyi düşünmek zorundasınız. Beddua etmemelisiniz. E, kötü düşündüğünüzde de frekansınızda çekim yasasına göre kötüyü düşünüp kötüyü getirebilirsiniz. Hani bunlar size şu anda basit gelecek ama haydi bu videodan sonra bir kötü düşünmeye çalışın. Ben öyle bir burada e, enerji açtım ki asla kötü düşünemeyeceksiniz. Asla kötü beyanda kötü e, düşünüp yargılayamayacaksınız. Bu video her şeyin iyisi olsun diye çekildi. Bu video etrafa ışık saçmak. Bu videoyu